Hak suretidir alemi imkan ile Adem. Ondan güzeli nerede ki, cennette mi sandın? Her yer ne güzel menbai hüsn, insan güzeli. Sen de bu cemali huri gılmanda mı sandın? Her yerde, fakat arifin kalbindedir Allah. Yoksa sen onu arzu semavatta mı sandın? Dünya diyerek geçme sakın. Buradadır her şey. Mizan-ı sıratı mutlaka orada mı sandın? Cennet-ü düzah, gam-ı sürur, zulmet ile nur, yaptıklarının gölgesi. Hariçte mi sandın? Bilgin sana kıymet, talebin neyse osun sen. İnsanlığı sade yiyip içmekte mi sandın? Halin ne ise müşteri sen oldun o hale. Noksanı meğer adli ilahide mi sandın? Fikrim bu benim. Virdim ise her lahzada ah. Sen ahı ateş suzumu beyhude mi sandın? Yeniler her ah ile Ken'an ahdi elesti. Ahım acaba nefhay-ı habide mi sandın?